Poşet nasıl bırakılır? Poşeti bırakmak için ilk önce poşeti bir yüzeye koyun. Sifona nasıl basılır? Tuvaletinizdeki büyük veya küçük işleri bitirdikten sonra bir elinizi seçin. Bu seçim tamamen opsiyoneldir. Adım nasıl atılır? Adım atmak için ilk önce bir ayağınızı seçin. Bu seçim tamamen opsiyonel değildir. Seçtiğiniz elinizden bir de parmak seçin. Bu seçim de tamamen opsiyoneldir. Karşınızdaki kişiyi dinliyormuş gibi nasıl yapılır? Seçtiğiniz ayağınız diğer ayağınıza göre daha güçlü olmalı. Bütün vücut ağırlığınızı seçtiğiniz ayağınıza verin. Seçtiğiniz parmağın ucu aşağıyı göstersin ve klozet kapağınızın arkasındaki büyük beyaz bölgenin ortasındaki tuşa birkaç saniye basılı ve diğer ayağınızı biraz havaya kaldırın. Havaya kaldırdığınız ayağınızı öne doğru atın ve vücut ağırlığınızı da ona göre hareket ettirin. Buradaki işlemin kritik noktası. Daha sonra baş parmağınızı kendinize doğru çekin ve kalan dört parmağınızı. Hayır nasıl denir? Size bir soru soruluyorsa veya bir şey yapmanız isteniliyorsa, yapmak istemiyorsanız da açın. Cips nasıl yenir? Kanalımızda yayınlanan Cips nasıl açılır videosundaki gibi cipsimizi açıyoruz. Öncelikle bir taraf seçin. Bu seçimin sağ veya sol olması tamamen opsiyoneldir. Seçtiğiniz tarafa başınızı çevirin ve göz temasını kesin. Başka bir şeyle de uğraşabilirsiniz. Bu sırada başınızı yukarı ve aşağı sallayarak ağzınız kapalı bir şekilde havada olan ayağın süzülerek ileri gitmesi. Bu durum adımınızı daha estetik hale getirecektir. Daha sonra bir elimizi seçiyoruz. Bu seçim tamamen opsiyoneldir. Hı, hı sesini çıkaracaksınız. Bu sesi 1,5 saniye aralıklarla çıkarmaya dikkat edin. Hı hı. Hı hı. Diğer ayağınız için de aynı işlemi yapın. Seçtiğimiz elimizin baş ve işaret parmağını kullanacağız. Elimizi tamamen cipsin içine sokup baş ve işaret parmağımızla bir cipsi tutup çıkarıyoruz. Ve cipsimizi çiğniyoruz. Göğsünüzü biraz öne çıkarın, omuzlarınızı hafifçe geri atın ve dik durun.
Yeterli küçük parçaya geldiğine inandığınız vakit yutabilirsiniz. Yüzünüz ciddi ve gözleriniz konuşacağınız kişiye baksın. H kısmı sert, yır kısmı baskın olsun. Hayır. Karşınızdaki kişiyi dinliyormuş gibi BöyleYapılır. Hayır. Böyle denir. Sifon böyle çekilir. Cips böyle yenir. Adım böyle atılır. Poşet böyle bırakılır. <laughs> Kahkaha böyle atılır.